Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün video çekiyoruz her zaman gibi. Beni tanıyorsunuz zaten, ismim Ömer, kanalımdan da belli. Arkadaşlar bugün kitap okuma videosu çekiyoruz. Like atmayı, yani bu butona görüyorsunuz, tıklayın. Renkli oluyor arkadaşlar. Bunu YouTube yaptı. YouTube'a alkışlarımızı gönderiyoruz. Tamam. Şimdi videomuza başlayabiliriz. Hayvan ay kitaba başlayabilir miyiz dedim. Başlayabiliriz. Tamam. Şu an okumaya başlıyorum. Hayvanlar ülkesinin hayvanları Kral Aslan'dan şikayetçilermiş. Çünkü ülkeyi canı nasıl isterse öyle yönetiyormuş. Hayvan haklı, tavşan haklı olduğu halde kurnaz tilki haklı çıkarıyor. Koyun doğru söylediği halde o kurdu söylediğine inanıyormuş. Anlayacağınız Kral Aslan kendi gibi güçlü olanları koruyormuş. Onları korursa krallığının uzun yıllar süreceğine inanıyormuş. Herkes Kral Aslan'dan şikayetçiymiş. Ama bunu sadece birbirlerine söyleyebiliyorlarmış. Onun kötülüklerinden çekiniyorlarmış. Bir yanlışlıkla şikayete gitse aslan, "Ne? Bana, benim buyruklarıma karşı geliyorsun ha?" diye güler. Onu ya hapse attırır, ya öldürtür ya da uzaklara sürgüne gönderilmiş. Öyle ya, kralın olduğu yerde krallık yönetimi olur. Sadece kralın sözü geçer. Orada kurnaz tilkileri, hain kurtları, acımasız timsah saymıyoruz bu arada. Onlar da halkın bir parçası. Ama hepsi de kral tarafından korunuyor, gözetiliyormuş. Tilkilerin, kurtların, timsahların, yani güçlü ve kurnaz olanların dışında kimler varsa şimdi işte onlar şikayetçiymiş. Kralın yönetiminde yıllardır çektikleri acılardan, sıkıntılardan kurtulmak istiyorlar. İşte de pek iyi okudum arkadaşlar. Bu arada özür dilerim. Tekrardan devam ediyoruz. Bir gün bir araya gelmişler.
Kral Aslan'dan nasıl kurtuluruz diye düşünmeye başlamışlar. Kurnaz tilki söz almış. Arkadaşlar demiş, biliyorsunuz Kral Aslan yıllardan beri ülkemizi yönetiyor. Onun babası da kraldı. Büyük babası da. Bizler ülke yönetiminden hiç anlamayız. Çünkü onlar gibi güçlü değiliz. Kurnaz tilkinin sözünü kesmiş top kuyruklu tavşan. Evet, onun gibi güçlü değiliz ama akıllıyız. Kaplumbağa söz almış. Onlar yıllardan beri ülkeyi yönetiyorlar. Da ne olmuş? Memnun olan birkaç kişi, çoğumuz Kral Aslan'dan memnun değiliz. Biz yönetmek isteyeni biz seçmeliyiz. Öyle değil mi arkadaşlar? Evet, biz seçmeliyiz diye bağırmışlar. Bağırmış hayvanlar. Hayvanların en uzun yaşayanlarından yaşlı baykuş söz almış. Ağır ağır konuşmuş. Değerli hayvanlar, ben de sizin gibi bu ormanda yaşıyorum. Ben de sizin gibi çocuk sahibiyim. Onların iyi beslenmesi, iyi okuması için elimden gelen çabayı gösteriyorum. Ben nasıl çocuklarıma hoşgörülü davranıyorsam, çocuklarıma elimden gelen yardımı esirgemiyorsam, Kral Aslan da bana, bize böyle davranmalıydı. Ama gördüm ki sadece kendisi gibi kaba güç nazlıktan yana hep tilkileri, kurtları, timsahları tutuyor o. Arkadaşlar, videomuzun sonuna geldik. Devamı bir dahaki videoda arkadaşlar. Hadi görüşürüz.